İyi akşamlar Samsunumut izleyicileri. Bu akşamki konuğumuz gazeteci yazar Cemil Baskın. Kendisiyle Yunus Nadi ödülü üzerinde konuşacağız. Gazetecilik ve e, basınla ilgili bir sohbetimiz oluyor, olacak. Öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
E, seyircilerimizin sizi daha iyi tanımaları için kendi ağzınızdan insan Cemil Baskın'ı bir tanıtır mısınız bize?
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle e, beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben e, kırk beş yıl e, Samsun'da e, gazetecilik yaptım. E, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, Barış Gazetesi'ni kurdum. E, fakat e, tabii gazetecilik serüvenim benim e, yetmişli yıllara dayanıyor, yetmişli yılların başına dayanıyor. E, Hürriyet ve Milliyet'te yetiştim. Daha sonra Samsun'daki yerel gazetelerde Demokrat Çanik, Karadeniz Postası, Hür Söz, buralarda çalıştım o dönemlerde. E, tabii seksen sonrasındaki gazetecilik serüveninde Barış Gazetesi e, Samsun'da e, önemli bir noktada e, oldu diye düşünüyoruz. E, şöyle söyleyeyim, e, rahmetli İlhan Selçuk kendi köşesinde e, Samsun'un Cumhuriyeti diye yazmıştı e, Barış Gazetesi'ni. E, tabii e, gazetecilik serüveni böyle. E, ben sadece gazetecilik e, e, yapmanın yanında çok uzun yıllar araştırmalar yapıyordum. Sürekli araştırıyordum. Bunlardan birisi işte Ladik Akpınar Köy Enstitüsü e, kitabım. E, bu kitabım geçen yıl iki bin yirmi dörtte yayınlandı. İzmir'de Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği tarafından yayınlandı. E, tabii ben e, iddialı olmayı sevmiyorum. İddialı olanı da sevmiyorum pek. E, insan e, e, kendi eğer bir şey yapılırsa onu zaten toplum e, belirli noktaya, belirli potaya oturtur. Şimdi e, ben bin dokuz yüz elli dört yılında Samsun'da doğdum. Kavak'ta doğdum. Aslen Kavaklıyım. Ama şu var, e, benim çocukluk yıllarımdan beri e, önce hukukçu olmak, sonra gazeteci olmak isteğim vardı. Hukukçu olamadım ama gazeteci oldum. Bir ömür boyu e, bu sektörde çalıştım. Hatta o kitabımın ön sözünde ben e, bu kitabı neden e, yazdığımı bir paragrafla sevgili izleyen, izleyenler de daha net anlaşabilmesi için, anlayabilmeleri için okumak isterim müsaade ederseniz.
Tabii ki, buyurun.
E, Samsun Ladik Akpınar Köy Enstitüsü konusunda bir kitap hazırlamaya beni iten nedenlerin oluşumu çok öncelere dayanır.
Öncelere dediğim ilk gençlik yıllarıma kadar uzanır. O dönemlerde köy enstitüleri konusunda yarım yamalak bildiğim öykülerden çok etkilenmiştim. Etrafımızda enstitünün ilk mezunları yüreklerindeki ülküyle eğitim savaşımı veriyorlardı. Bunu yaparken her birinin şaşılacak düzeyde azimli ve kararlı hizmet ettiklerini hissediyor, görebiliyordum. Yamalı yırtık urbalarıyla binbir zorluklarla gelebildikleri enstitülerde ilk, ilk fark ettikleri şey memleketin kendi yaşadıkları, yaşadıkları coğrafyayla e, sınırlı olmadığıdır. Yani e, kendi yaşadığı coğrafyadaki e, yapıyı e, her yerde aynısı olduğunu e, çünkü hiçbir yeri görmemişler. Böyle bir yapıydı. Cumhuriyet bir aydınlanma devrimiydi. Bunu genç yaşta fark edebilmemi sağlayan ortamı yakalamam benim için çok büyük bir şanstı. Cumhuriyet aydınlanmasına ışık tutan üç en önemli kurum: millet mektepleri, halk evleri ve köy enstitüleridir. Bu kurumlar ilk gençlik yıllarımdan bu yana hep dikkatimi çekiyordu. Belleğimin bir yerinde hep bir gün bu aydınlanma kurumlarının Samsun ölçeğindeki yerini yazmak için sürekli araştırıyordum. Böylesine uzun soluklu bir çalışmayı sürdürebilmek gerçekten zordu. Bu abartısız otuz otuz beş yıl sürdü diyebilirim. Evet sevgili hocam, bu işte e, Ladik Akpınar Köy Enstitüsü'nün e, ortaya çıkmasında bu ön sözdeki bu paragraf çok önemli. Bir de şu var tabii, Türkiye'de yirmi bir tane köy enstitüsü kurulmuştur. İlk kurulanlar on yedi Nisan bin dokuz yüz kırkta Köy Enstitüleri Kanunu çıktığı zaman ilk kurulan enstitülerden birisi de Ladik Akpınar Köy Enstitüsü'dür. yirmi tanesi yazılıp çizilmişti. Ee, Ladik Akpınar Köy Enstitüsü'nün ne yazık ki bugüne kadar e, geniş boyutlu da olsa, e, az e, içerikli de olsa pek yayınlanmamıştı. Ben işte o otuz otuz beş yıldır sürekli e, araştırıyordum. Benim işte bir şansım da şuydu. Ben kendi gazetemde e, ilk mezun olan rahmetli e, Ali Osman Özaydın e, diye bir öğretmenimiz vardı. Bir numaralı öğrencidir. İlk kayıt yaptıran bin dokuz yüz kırk yılında. Ali Osman Özaydın'dan bin dokuz yüz elliye kadar e, süreçteki bütün mezunlarla e, bunların yüzde sekseniyle yetmiş seksen abartılı rakam değildir. Yüzlerce insanla görüştüm. E, ve birçoğu e, mesela burada Tonguç Baba lakabıyla tanınan e, bir e, hocamız vardı. E, ve o hocam e, çok ciddi anılarını e, inanılmaz düzeyde e, e, şaşılacak anıları vardı. Onların hepsini ben bu kitaba aldım.
Değerlendirdiniz.
Evet, değerlendirdim. E, bu kitabın özelliği e, şöyle, e, sadece e, bu röportajlar değil, bunların yanında e, belgelerle de destekleyerek e, Türk eğitim ve kültür tarihimizde bir boşluğu doldurduğumu, e, doldurduğuma inanıyorum. E, bu bu e, Ladik Akpınar Köyenstitüsü kitabım böyle. E, evet hocam.
Evet. Özellikle bu tabii Yunus Nadi ödülünü de almış olması önemli bir süreç.
Evet.
E, bu aynı zamanda size bir sorumluluk da yüklüyor. Çünkü e, Yunus Nadi e, Türkiye tarihine baktığımızda e, gazetecilik anlamında, Cumhuriyet değerlerinin ortaya çıkması anlamında e, çok derin katkıları olan bir gazeteci.
Evet. Evet. Aynen katılıyorum hocam.
E, tabii bugün de peki hemen şöyle bir soruyla beraber biraz daha işi e, heyecanlandıralım diyelim. E, Cumhuriyet fikrini savunmak e, Yunus Nadi'nin döneminde bir gazetecilik cesareti istiyordu.
Doğru.
Peki bugün için aynı sözü söyleyebilir miyiz? Bugün de Cumhuriyeti savunmak bir gazetecilik cesareti istiyor mu? Yoksa daha mı kolay Cumhuriyeti savunmak?
Evet, şöyle hocam, e, tabii o e, kıyaslama e, çok farklı bir kıyaslama. E, ben öncelikle e, Yunus Nadi Ödülü ile ilgili bir iki şey söylemek isterim. E, kitabımın e, çalışma e, aşamasında da e, hep özgün olmasına dikkat ettim. Kullandığım belgeleri ve fotoğrafları. Burada fotoğraf ve belgelerin büyük bir kısmı özgündür. İlk defa yayınlanan e, belgelerdir. Bu çok önemliydi. Tabii Yunus Nadi gibi, Yunus Nadi sekseninci yıl ödülünü verdi.
Evet.
Yunus Nadi Sosyal Bilimler Araştırma Ödülü'ne ulaşmak zor bir olaydı tabii. Bu ödüle layık görüldüğüm için kendimi son derece gururlu ve mutlu hissediyorum. Bu mutluluk tabii toplumla paylaşırsa daha anlamlı ve güzeldir. Ben diğer yaptığım araştırmaları da aynı şekilde düşünüyorum. O nedenle çok güzel bir mutluluk. Şimdi gazetecilikle ilgili kıyaslamaya gelince tabii milli mücadele yıllarında Yunus Nadi'nin gazetecilik dönemlerinde çok daha farklı bir atmosfer vardı dünyada. Mustafa Kemal'in çok yakın arkadaşlarından biridir Yunus Nadi, biliyorsunuz.
Evet.
Hatta Mustafa Kemal Ankara'dan İstanbul'a geldiği zaman Yeni Gün Haber Ajansı e, ve bir e, yayın organı, bir gazete kuralım, adını da Cumhuriyet koyalım Yunus demiştir. E, ve Cumhuriyet Gazetesi öyle e, var olmuştur. E, Yani çok güzel bir mutluluk, öyle söyleyeyim.
Evet.
Ayrıntılara belki fırsatımız olursa girerim.
Evet. Sizin tabii bir başka kitabınız da var. E, Samsun Basını Tarihi diye.
Evet.
O da çok e, Samsun'u ve Samsun'daki basın e, tarihiyle ilgili e, bilgiler içeriyor. O kitapla da ilgili bize bilgi verirseniz sevinirim.
Tabii ben e, sevgili izleyicilerinizi bilgilendirme açısından Samsun basım tarihi e, yine en az Akpınar kadar çok uzun soluklu bir araştırmayla e, ortaya çıkmıştır. Yeni basıldı. Bu e, yani son bir ayda e, elimize geçti. E, e, onuncu e, e, TÜYAP e, Kitap Fuarı'nda sergiledik ilk kez. E, uzun soluklu bir çalışmaydı bu da. Bunu şöyle söyleyebilirim. bin dokuz yüz ile iki bin yılları arasında Samsun'da yayınlanan gazete ve mecmuaların birçoğu yeni belgedir. Bugüne kadar ortaya çıkmamış belgelerdir. Bu konuda ben özellikle burada söylemeden geçmek istemiyorum. Çok sevgili dostum, ben ön sözümde de yazdım. Mutlaka onu söylemek istiyorum. Ankara'da Türk Tarih ve Kültür Vakfı yöneticilerine buradan teşekkür etmek istiyorum. Son derece e, o ciddi çalışma süresinde e, bana katkıları oldu. Belge ve fotoğraf olarak. E, Bunlar da e, bugüne kadar hiç ortaya çıkmamış bir yapıydı. Bu çok sevindirici bir şey tabii. E, Bunun yanında e, şunu da söylemek isterim. Mesela e, Samsun'da yine e, hiç bugüne kadar ortaya çıkmamış Samsun Halk Evleri, biliyorsunuz Halk Evleri bin dokuz yüz otuzlu yıllarda burada on dokuz Mayıs dergisi yayınlanmıştır. E, Halk Evi e, yayın organıdır. E, Halk Evlerinin bin dokuz yüz otuzlu yıllardaki telgrafları ve buna benzer belgelerini yayınlayacağım. E, o çalışmam da çok uzun soluklu bir çalışmaydı. E, muhtemelen sanıyorum bir yıl içinde tekrar e, kültür dünyasına e,
Yeni bir eserler çıkacak.
ortaya çıkacak. Evet, ki e, çıkacak inşallah. Tabii bu arada bir tanesini daha söyleyeyim. Diğerlerine girmek istemiyorum. Onlar daha damıtma aşamasında ve üzerinde çalışıyorum. Ee, Samsun Demiryolları, e, o Samsun-Sivas Demiryolu hattı. Türkiye'de yine e, bu köy enstitülerinde yirmi bir köy enstitüsü yazılmış, çizilmişti yirmi tanesi. Bir tanesi Akpınar çalışılma dedim başta.
Evet.
E, Samsun-Sivas Demiryolu hattı da böyledir. Şimdi Türkiye'de e, Bağdat Demiryolu, Hicaz Demiryolu, demiryolları e, son derece akademik çalışmalar vardı. E, yüksek lisans ve doktora tezlerinin yanında birçok akademik araştırmalar yapılmıştı. Ama e, yirmi dörtte, bin dokuz yüz yirmi dörtte Mustafa Kemal e, ilk kazmayı atıp da e, burada başlandığı zamandan sonra e, Samsun-Sivas hattı hiç yazılmamıştır bugüne kadar genel ayrıntı itibariyle. Ben e, uzun zamandır demiryolları çalışıyorum. Sadece Samsun-Sivas çalışıyorum. O da şundan kaynaklandı. Benim rahmetli e, hacı babamız e, demiryollarında çalışıyordu. E, makinisti. E, yer yer Samsun-Sivas'a giderdi. E, ben babamın fotoğrafları kaybolmasın diye bir kenarda toparlamaya çalışıyordum. E, işte ortaokul ve lise yıllarında. Sonra öyle bir aşama geldi ki bin dokuz yüz seksenden sonra bu demiryolları ile ilgili çalışmalarımı bir göz atayım diye dikkatimi çekti. Şöyle bir ayırdım onları. Bir baktım ama Allah'ım yani o kadar çok belgeler birikmiş ki dedim ki ben bu Samsun-Sivas'ı yazacağım. Samsun-Sivas olayı da böyle çıkmıştır hocam.
Evet.
Evet.
E, basınla ilgili, gazetecilikle ilgili e, yaptığınız bu araştırmacı gazetecilik özelliğiyle ilgili gelecek nesle, genç meslektaşlarınıza neyi önerirsiniz? Hele hele bu dijital çağda gazetecilik, e, araştırmacı gazetecilik ayrı bir değer olarak duruyor ortada.
Evet.
Neler söylersiniz bu konuda?
Hocam çok güzel bir soru. Ee, şimdi e, Türkiye'de e, genç kuşağa ben son derece inanıyorum. Özellikle Cumhuriyete sahip çıkmaları e, son yıllarda e, fark ettiğim özelliklerden birisi Türk gençliğinin. Ama şu var, eğer e, genç kuşakta gazetecilik hevesi olan ya da e, iletişim okuyan arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımız varsa onlara şu tavsiyede bulunabilirim. E, bu e, kırk kırk beş yıllık, elli yıllık bir deneyimin neticesidir. O genç arkadaşlarımın çok okuması lazım, çok incelemesi lazım, çok araştırması lazım. Gazetecilik bir kültür olayıdır. Sadece e, ö, e, Türkçe öğretmenliğinden mezun olan ya da bir mühendis olan, bir e, hukuktan mezun olup avukatlık stajı için başvuran değil. Gazetecilik çok farklı bir meslektir. Çok kültürlü olmanız lazım. Bu kültür nereden gelecek? Çok okuyup, çok inceleyip, çok araştırmanız lazım. Bir ekonomist kadar ekonomik gelişimleri tahlil etmeniz gerekir. Bir siyasal bilimler, e, uluslararası yapı gibi e, hepsini araştırmanız lazım. E, hukuk, ekonomi ve e, uluslararası ilişki, bunları mutlaka çok araştırıp çok e, e, Çalışmalar lazım. E, genç kesimde okuma alışkanlığı maalesef yok. E, ama e, bu konuda e, bu dediğimiz özellikleri e, yakalayan gençlerimiz de hemen birden fırlıyor, hem ortaya çıkmış oluyor e, diye düşünüyorum.
Evet. Tabii gazetecilik aynı zamanda e, toplumsal bir görev. Toplumun e, duymadığı, görmediği, bilmediği konuları toplumun duyabilmesi, bilebilmesi, görebilmesini sağlamak için de yapılıyor. Tabii bu, bu aynı zamanda çeşitli riskleri de içinde taşıyor beraberinde.
Evet.
E, hakikatle bedel ödeme arasında bir deneyim de yaşamak zorunda kalıyor gazeteciler genelde. Çünkü ya hakikati yazacaklar ya da bedel ödeyecekler. E, bu konuda ne söylersiniz?
Şöyle, e, Türkiye'de gazetecilik yapmak e, çok zor bir e, meslek dalı. E, özellikle son yıllarda. E, neden o? E, çünkü eleştirel bir yapıyı ortaya koyduğunuz zaman e, bugünkü sistemdeki sistematik yapıda e, dikkat çekiyorsunuz ve e, sizi hemen alıyorlar içeriye. Bu bir gerçek. E, bu tabii ta e, e, yani e, bin dokuz yüzlü yıllarda, bin sekiz yüzlerin başında da böyleydi. Her dönem böyle olmuştur ama bu son yıllarda e, biraz daha fazla bu şey e, ileri düzeye geldi. Hoş değil tabii bu. Ülkenin gelişimi açısından e, bir takım kayıplara neden olabiliyor. E, gazetecilik e, biraz önce söylediğim gibi kültür olayıdır. E, yani başka da daha ayrıntıya girmek istemiyorum.
Evet.
<laughs> Evet hocam.
Evet, e, izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz? E, mesajınız ne olur?
Şöyle, e, yani elli yıllık bir e, mesleki tecrübem var. E, bu elli yıl süresinde e, sadece bu meslekte, yani gazetecilik dünyasında bulunmadım. E, ben elli yılda e, sürekli araştırdım, sürekli okudum, sürekli inceledim. E, ben genç insanlara tekrar söylüyorum, çok okusunlar, çok araştırsınlar, çok incelesinler ve okumayı bırakmasınlar. Günümüzde e, işte onuncu Karadeniz Fuarı, TÜYAP Karadeniz Fuarı yapıldı. E, bu sene biraz daha e, sığ şekilde e, gitti. Bunlar hoş şeyler değil. Türkiye'de eğitim sistemi zaten belirli bir noktaya getirilmiştir. Türkiye'de eğitim sistemine e, vurulan bu darbeyi e, toplumumuzdaki gençlerimiz e, göğüsleyeceğine inanıyorum. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Sevgili izleyicilerinize özellikle eğer merak edenler olursa, gerçi bunun baskısı bitti ama bir de Samsun Basım Tarihi, bu yeni daha sıcak sıcak Samsun Basım Tarihinde çok önemli belgeler vardır. Dikkatini çekenler bunu edinebilirler.
Bu kadar söylüyorum. Teşekkür ediyorum sevgili hocam.
Evet. Ee, biz teşekkür ediyoruz ve e, programımızı Cemil Baskın hakikatin sesini duyurmaya devam edecek diyoruz.
Tabii, tabii hocam.
E, bu gelecek eserlerle beraber yine toplumda birlikte olacağız.
O şüphesiz. İnşallah.
E, o yeni eserlerle tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Ben de iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum sevgili hocam.